Selam arkadaşlar. Ben Tural. Bugün sizlere yepyeni bir kendim düzenlediğim hiçbir programsız falan arkadaşlar yaptım. Instagram'a girelim arkadaşlar. Kendim hilem. Evet arkadaşlar. Bakın 1952. Ben çıkartmıyorum arkadaşlar. Bir dakika beklememiz gerekiyor şunun için. Şu ne lan? Ben bunu şimdilik hile yapıyorum arkadaşlar. Zaten şimdi ekrana dokunmadan bekleyeceğim. Arkadaşlar bak görüyorsunuz, ekrana dokunursam böyle işaret. Ben oraya hiçbir maniyet yok arkadaşlar. Oraya dokunmadım arkadaşlar. Bir dakika geçseydi lan. Nasıl olacak bir hile lan? Lan şu. Arkadaşlar 1931. Gördüğünüz gibi güzel bir hile. Ben bunu 1800'e yapmak istiyorum arkadaşlar. Onun için de 2 dakika böyle beklemeniz gerekecek arkadaşlar. Yani hilesini isteyenler arkadaşlar bana link de atabilirler yani. YouTube'da hilesini isteyenler bana desinler. Onun da videosunu çekip koyacağım arkadaşlar. Hilesini şu videoda göstermeyeceğim. Valla ben şunu da göstersem yani bunu herkes bilecek. Ben bunu hiç kimsenin bilmesini istemediğim için arkadaşlar. Evet. Dokunu saatlik 1800'e indi mi? Lan hayır, hala inmez. Arkadaşlar bakalım, bir tane de basalım. Gördüğünüz gibi güzel bir hile arkadaşlar. Bunun hilesini ben size yapmaya öğreteceğim. Bu birinci bir hilenin Instagram hilesi arkadaşlar. Gördünüz. İsterseniz yine gireyim. Bakınız. Arkadaşlar bu arada bu benim, bu da benim, vallahi bu da benim Instagram'ım oldu. Benim lap birinci arkadaşlar 400 beğenme, zaten bende kaç beğenme var? Şu şekilde 558 insan beğenmiş. 3 hafta ben girdim zaten Instagram'a. Sağ olun arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ve Instagram'da da beni burada takip etmeyi de unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Gelecek videolarımızda da Facebook'un hilesini yapacağım arkadaşlar.